Merhabalar canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Abone olan arkadaşlarıma da çok teşekkürlerim buradan iletiyorum arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var. Beğenip yorum yapmayı unutmayın canlarım. Bakalım bugün fincanınızda neler çıkacak. <clears throat> Arkadaşlar şuradan yorum başlayayım. Böyle arkadaşlar yıllardır emek verdim diyebilirsiniz. Bakın. Çok hareketli, çok böyle yorgun dönemler geçirdiniz. Belki bu okul şeyinizde, belki okulunuzda arkadaşlar, belki işinizde. Ama şu anda diyor kazanacak zaman senin diyor arkadaşlar. Bakın şurada duruyorsunuz, yukarı doğru şapkanızı mı atıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bakın bayraklar yukarılarda arkadaşlar. Belki mezuniyet töreni mi kutlayabilirsiniz canlarım. Bakın herkes elindekini yukarılara fırlatıyor arkadaşlar. Yani emeklerimin karşılığı boşa gitmedi diye evdekiler bakın şurada anneniz mi çok mutlu, duygulu, duygulanabilir arkadaşlar. Gözyaş dökebilir. Şurada bir kadın çıkmış arkadaşlar. Mezuniyet töreni mi desem öyle bir önemli bir şeyi beceriyorsunuz. Yani ilk adımınızı atıyorsunuz. İlk yolunuzu, iş yolu, belki diplomanızı aldığınız bir iş başı gibi. Güzel fal çıkmış arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şurada bakın birileri birilerinden hoşlanıyor ama sanki sürekli kavgalı gibi çıkmış arkadaşlar. Yani hatta ki hoşlanıyorsunuz, belki ona aşıksınız, belki hoşlandığınızda farkında değilsiniz. Aşklar böyle kavgalı başlar diyorlar ya. Öyle biri çıkmış bakın. Okulunuzda olur belki aynı ortam paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Aynı ortamdasınız bakın. Bir gün gözünüze güzel gözüküyor, bir gün nefret ediyorsunuz. Bakın nefret eden kavgalı şeyler, aşklar sonradan çok güzel olur ilişkiler derler bakın. Biri sizi işinizden ayıp tapıyor ya siz onun işinden ayıp tapıyorsunuz. Sürekli böyle biri geliyor konuşuyor ama siz kıskandığınız çıkmış arkadaşlar. Hangi arkadaşımdan dilekler tuttuysa izleyen niyetine diye kahve fal bir kapatıyorum arkadaşlar bakın. Burada da böyle bir çizgi yapıyorsunuz, yani yolunuzu mu çiziyorsunuz, yani sürekli yönlendirildiniz. Şimdi yolu kendiniz, ipleri kendi elinize alacaksınız arkadaşlar. Kendim çizdiği yolda yürüyeceğim diyorsunuz. Bakın şurada da döğe çıkmış. Bakın burada da döğe çıkmış. Burası bu tarafa doğru geliyor. Burada yan gidiyor. Arkadaşlar böyle bir yol ayrımına girebilirsiniz. O öbürü karşı taraf kendi evine, siz kendi bir eve taşınabilirsiniz arkadaşlar. Belki bu O da arkadaşınızdı. Belki o başka gidecek yerine gidiyor. Belki siz belki bu okul şeysinde de olabilir arkadaşlar. Yol ayrımı var bakın. Ama kavgalı mavgalı değil. Ortada konuşarak bakın karar veriyorsunuz. Yani kararlarınız birbirinizle saygılı arkadaşlar. Yani sürekli erteliyorsunuz bakın. Bir yolunuz var deniz aşağı ama ertelediğiniz çıkmış arkadaşlar. Ama diyebilirsiniz ya bu sene gideceğim. Bakın bu sene yolunuz var yani. Bu sene yolunuz var. Şurada 3 rakam var. 3 aydır. 3 ay içinde belki gidebilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Böyle bir çok güzel deniz kıyısı bakın. Suyun ortasında böyle bir yerde oturabilirsiniz canlar. Arkadaşlar bakın. Kulaklar size dikmiş arkadaşlar. Sürekli sizden muhatap olan yani biraz toplu yani zayıf demeyeyim biraz toplu, belki bu bayan olabilir, erkek olabilir bakın. Size dost gibi konuşuyor. Arkanızdan da bakın size ağzınıza alan laflar başka taraflara uçurduğu çıkmış arkadaşlar. Dost görünümlü diyelim. Bakın. Kuş diyeceğim, kuş değil yani tombul biri yani. Biraz balık etli arkadaşlar. Sürekli dedikodunuzu yapıyor. Bakın iki de kısmet bağınız var. Bakın şurada da konuşmalar, görüşmeler var. Bakın ilk konuşmanız güzel geçmeyebilir. Belki de eskiden ayrıldığınız bu kadın yüzünden ayrılmış olabilirsiniz. Bakın ilk konuşmanız iyi geçmeyebilir ama sonradan yine konuşma, görüşme var. Ama arkadaşlar belki gelir. Bakın şurada da yüzüğünüz çıkmış arkadaşlar. Belki yüzükle gelecek, evlenme teklifine gelecek ama siz kabul etmeyeceğinizi görüyorum. Zaman lazım diyebilirsiniz yani. Çünkü sizin güveninizi kırmış. Güven probleminiz var. Bakalım canlarım. Fincanınızda ne çıktı? Ay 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 be. Arkadaşlar bakalım. Bakın canlarım. 3 kişilik. Bakın biri şurada. Biri de şurada arkadaşlar. Biri de bakın sizin yüzünüze bakıyor. 3 kişi bakın siz de şuradasınız. Ne kadar kibarsınız arkadaşlar. Kendiniz gibi herkes zannediyorsunuz. Bakın candan yakın oluyorum. Candan yakın dost oluyorum diyorsunuz bakın. Ama ki bu dost olanlar da sizin ayağınızdan kaydırmak için elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Belki diyebilirsiniz ikili ilişkilerim de çok iyi gitmedi. Kendim güzel olduğuma bakma, baktım güzel olmadı. Bakın ilişkilerde de ortada böyle Divarlar girdiği çıkmış yani. Bakın neden? Siz kendiniz böyle mutlu olmayı hak ediyorsunuz canlarım bakın. Ama şurada 3 tane kız var ya. Erkek olabilir, kız olabilir. Yalnız kalmasından korkuyor da olabilir arkadaşlar. Belki siz evlenir getirsiniz. Yalnız kalmasından korkuyor da olabilir. Onun için yani sürekli gidiyorsunuz, bir şey de paylaşmayın canlarım. Mutlu oluyorsunuz. İçinizdeki dertlerinizi anlatıyorsunuz ama başka bir taraftan da darbe yiyorsunuz bakın. Biz kumrular gibiydik. Mutluyduk. Sonradan böyle aramıza kara kedi girdi diyebilirsiniz canlarım. Bakın şurada bak. Bakın şurada da domuzunuz çıkmış bakın. Kocaman domuz var arkadaşlar. Domuz da düşmandır arkadaşlar. Yani gözü görülür derecede, yani güçlü kuvvetiniz, düşmanınız vardır arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Siz farkında değilsiniz ama bakın birileri sürekli siz geçerken gülüyorlar mı arkadaşlar? Yani kendileri mi gülüyor ya bana mi gülüyor diyebilirsiniz bakın. Ama bunlar sizin göremediği için, yani kıskandıkları için. Bakın siz dimdik ayaktasınız. Her şeyiniz dört dörtlük olmaya çalışıyor. Yani düşmüşsünüz ama düştüğünüzü kimseye belli etmeden kendiniz kalkmışsınız arkadaşlar. Sizi kaldıranınız olmamış Allah. Kendiniz kendiniz ayağa kalkmışsınız canlarım. Bakın şurada da bir dua eden biri çıkmış. Sürekli dua ediyor ama bu dua eden de aklı fikri hep sizde. Ailenizden biri olabilir canlarım. Abone olup yorum yapmayı unutmayın canlarım. Kendinize dikkat edin.